Hadi arabaya. <laughs> Evet. Kapıyı aç kızım. Yok, o benzin yeri kızım. Daha yeni benzin aldık. Gel buradan. Melis gel kes. Deze kant aşkım. Buradan aç. Kapı açılsın. Gel. <laughs> Ya. Orası biraz daha alçak galiba. Bu daha hoşuna gidiyor. Gel anne yardım etsin. İşte annemle az şeye geldik. Um, böyle mobilya satan bir yere geldik. Mobilyacılar var. Quantum Leenbakker. Koltukçu <laughs> falan var. Her, her şeyden var burada. Elektronik mağazası da var. Bir buraları gezelim dedik. Bugün kendimi çok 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 aşırı yorgun ve hissediyorum ve çok midem bulanıyor. Sabahtan beri de yatıyorum zaten. Ee, yattım, yuvarlandım. Hala daha yorgunum. Yani nedense bugün yine o geliyor öyle bazen. Bazen iyi günlerim oluyor, bazen kötü günlerim oluyor. Hala daha. Ee, neredeyse hamileliği yarıladım ama hala da bu kadar midem bulanıyor. Büyük ihtimalle artık herhalde doğuma kadar benim midem bulanacak. Her an yağmur yağabilir. Görüyor musunuz? Kara kara bulutlar. Bugün, bugün böyle. Çok sakin bir gün geçiriyoruz. Yattık, yuvarlandık. Melis için dışarı çıktık. Eve geldik ama ben yukarıya çıktım. Annemiz namaz yatacağım. Çünkü aşırı aşırı midem bulanıyor. Başım dönüyor. Başım ağrıyor. Kendimi iyi hissetmiyorum. Bugün öyle. Uzun zamandır beri bu kadar yorgun, zor gün geçirmemiştim ama bugün yine vurdu. Zaten sabah kalktığımdan beri böyle şeyim, halsizim. Yani kendimi pek iyi hissetmiyorum. Yatıp yuvarlandım Melis'le beraber. İkimiz de zaten ta öğlenlere kadar pijamalarımız içindeydik. Öyle oynuyorduk, çizgi film izliyorduk. Sonra işte az önce bir ara dışarı çıktık. Quantum'a gittik, Leenbakker'a gittik. Hollanda'da yaşayanlar bilir o mağazaları. Yukarıda bizim evde laminat yok. Muşamba var. Muşamba iyi, temiz. O yüzden şimdilik değiştirmeyi düşünmüyorum ama e, yatak odasına halı acaba yani güzel olur diye düşündüm. O yüzden fiyatlara bakmak istiyordum. Halılar da amma pahalı. Yani laminat daha ucuza geliyor. Ve şeyden, Quantum'dan kendime bir tane aynalı masa aldım.
Um, çok heves ediyordum. Hiçbir zaman öyle aynalı masam olmadı benim. Gerçek diyorum bak, otuz iki yaşındayım, hiçbir zaman aynalı masam olmadı. Çünkü işte evimizde yer yoktu. Sadece bir yatak odalı evde yaşadık altı sene boyunca ve o yüzden evimiz küçük olduğu için mobilyalarda çok seçici olmamız lazımdı. Sadece işte en önemli şeyleri um, almıştık her zaman. Hele ki Melis doğduktan sonra bütün işte ortalıkta lazım olmayan eşyaları hep kaldırmıştık. İşte püfümüzü bile kaldırmıştık. Artık püf, puf değil püf. Püfümüzü bile kaldırmıştık. Um, ki yer açılsın diye e, bebek için. Bize ne yapmıştık? E, yerimiz çok kısıtlı diye aynaya, e, duvara bir tane ayna yapıştırmıştık. Önüne de bir tane um, plankiye, ne diyorsun? Planki bir tahta çakmıştık duvara ki o benim masalı aynam oldu. Um, öyle altı sene boyunca öyle yaptım. Arabada. Onu yarın götüreceğiz. Yarın biz eve gidiyoruz bu arada hep beraber. Annem, ben, Melis, Yasemin. Um, eve işte bizim eve gidiyoruz. Temizliğe başlayacağız. Büyük temizlik var. İlan şu an um, oynama odasını boyuyor. Turkuaz boyasına başlamış. İlan'ı lütfen bana hemen uh, resim gönder boyadığında, çünkü çok merak ediyorum duvarda nasıl duracak diye. O şu an boya yapıyor. Biz de yarın gidip yukarıları temizleyeceğiz. Merdivenleri temizleyeceğiz. İşte bütün boya lekelerini falan çıkartacağız. Ondan sonra cumartesi babam da gelecek. Çünkü babam yarın cuma olduğu için babam yarın çalışıyor. Cumartesi babam da gelecek. Ve o da işte yardım edecek. Mobilyaları kuracağız. İşte bu hafta sonu nihayet çok şükür yerleşiyoruz. Ve plan daha işte Melis'in daha bizim işte bize kalması. Yarın işte yatak falan her şey kurulacak. Usta da aramış İlan'ı. Bugün haber verdi. Um, aslında haftaya gelecekmiş ama haftaya başka bir evden acil bir şey çıkmış. O yüzden haftaya başka bir eve gidecekler ama bir Eylül'de bizim evi yapmaya geleceklermiş ve bu beş iş günü sürecekmiş. Ben o kadar süreceğini sanmıyordum. Ben en fazla üç gün sürer sanıyordum ama beş iş günü. Pazartesi sabahın yedi buçuğunda gelecekler ve cuma öğlene bitecekmiş. Bunu da işte biz ustadan öğrendik. Çünkü işte emlakçı, ev sahibi demişti işte mutfak değişecek, işte banyo değişecek falan. Ama ben sadece şey sanıyordum. Küveti değiştirecekler, lavaboyu, tuvaleti. Ama komple e, duvardaki şeyleri de e, tegels, e, ne diyorsun, duvardaki yapışan, ah, dilimin ucunda, Ee, duvardaki dilimin ucunda Allah'ım. Ne deniliyor? Bütün komple sökecekler. Yani duvardaki şeyleri de sökecekler. Cam. Cam değil ya. Ne? Neyse aşağı yazarım. Ee, komple banyoyu tamamen sökeceklermiş. Her şey yeniden yapılacak. Benim ilk aklımdan ne geçti biliyor musun? Aman Allah'ım ne kadar pislik olacak. İlk aklımdan geçen oydu. Her taraf batacak. Ama komple e, o değişecekmiş banyoda. Um, tuvaleti hatırlamıyorum. Tuvalet öyle demiş miydi? Tuvalete sadece tuvaletin kendisi, klozet değişecek galiba. Onu bilmiyorum. Um, bir de işte mutfak değişecek. Komple. Um, o yüzden beş iş günü sürecekmiş. Bakalım um, bu çok ses yapar. O kadar iş yapacaklarsa ve biliyorsunuz Melis seslerden rahatsız oluyor. O yüzden büyük ihtimalle bir Eylül'de ben yine Melis'i alıp annemlere gelirim birkaç günlüğüne. Laminatları da döşeceğiz. Babam zaten bir iki günde biter onlar diyor. Hatta iki gün bile değil, bir günde biter dedi babam onu. Babam çünkü çok laminat döşedi. Bu evin laminatını döşedi. Bütün arkadaş akrabalarımızın evindeki laminatları döşedi. O yüzden babamın bu konuda usta diyebilirim. Benim de Eylül'de şu an kafadan ne zaman bilmiyorum ama iki üç hafta var galiba ona daha. Ama yirmi haftalık anatomi ultrasonum var. O ultrasonda bebeğin her tarafına bakacaklar. İşte organlarına teker teker bakacaklar. Her şey iyi gelişiyor mu diye. O çok heyecan verici tabii ki. Çok önemli bir ultrason. O gelecek. Ben büyük ihtimalle biraz sonra Melis'le de beraber yatarım. Çünkü o kadar uykum var ki. Ya çok ilginç. Bir hamilelik diğer hamilelik gibi değil. Yani çok ilginç. Bilmiyorum bu cinsiyetle mi alakalı yoksa hamilelikten hamileliğe mi değişiyor? Ama Melisa hamileyken on iki on üç yani haftalığı kadar yorgundum. Hani mide çok aşırı mide bulantım vardı. Ama on altı haftalıkken bitti. Mide bulantım her şey bitti. Enerjim geri geldi. Kendimi böyle yenilenmiş hissediyordum. Sabahtan akşama kadar ayaktaydım. Fıtı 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 onu yapıyordum, bunu yapıyordum. Şimdi onun düşüncesi bile ya kolumu bile kaldıramıyorum. Düşüncesi bile yorgun. Yani çok ilginç. Yani ikisi çok farklı geçiyor ve hala daha çok midem bulanıyor. O mide bulantısı ve yorgunluk bu hamilelikte beni bitirdi.
Ya hayırlısı yani, bebeğim sağlıklı dünyaya gelsin de bunun bugünlerin hepsi unutulacak. Biliyorum öyle oluyor çünkü doğumdan sonra bütün bunlar püf gidiyor böyle. Hepsini unutuyorsun. dokuz ay boyunca çektiklerin hepsi puf olup kayboluyor. Gerçekten öyle oluyor. İlk başta ben inanmıyordum. Annem öyle diyordu ki, ben de diyordum anne diyordum nasıl unutursun? dokuz ay boyunca o kadar işte ağır falan şey çekiyorsun, işte her tarafın ağrıyor, şey yapıyorsun, sıkıntı çekiyorsun. Nasıl oluyordu birden unutuyorsun diye. Gerçekten püf unutuyorsun. Hepsi kayboluyor. Melis'te de öyleydi. Doğum sancısını bile unutuyorsun. Yani benim için öyleydi. Benim için annemin dediği gerçekten de doğru çıktı. Hepsi <laughs> unutuldu. Ve hepsi de gerçekten değiyor yani.
Pijamayı.
Pinga kim işte. <laughs> Çok komiğime gitti. Babam bu e, pijamayı Pinga'ya giydirmişti. Çok komik duruyordu.
Acı.
Ha? Yanağını yine ısırmışlar. Bu yanağından ısırmışlar. <laughs>
Anne de yok.
Ay.
Ha, <laughs> sallıyor.
Ay. <laughs> Melis horon tepiyor. <laughs> Aferin benim kızıma, dans. Aferin dans. Hop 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 hop. Evet. Nereye? Onlar keyfe bak. <laughs> Peekaboo, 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 peekaboo.